Evet.
Gürsel abi de bağlansın, Erbay abi de bağlansın. Ne yani Orhan abi şimdi ya da düştüğünü gördüm ya da ben mi gittim? Ne yaptım yani? Ben mi yaptım?
Şimdi arkadaş yani
Gürsel diyor, biz demiyoruz.
Neden? Neden yaptım?
Gökhan Bey.
Yani Gürsel bile şüpheleniyor.
Gürsel, Gürsel.
Ya neden yaptım arkadaş
Ya Gürsel'e
Gökhan Bey.
açıklayın.
sor, Gürsel'e. Gökhan ben senden şüphelenmiyorum.
Ya neden yaptım?
Gürsel söylüyor.
Tamam, Gürsel'in öyle
Amacım ne?
İşte ben sana
Amacım ne benim
söylediğini biz de biliyoruz.
ben sana demedim, hiçbir zaman
yani? Tamam.
ya
Adam benim...
size demedim.
şimdi neden olduğu şeyden belli olacak şimdi. Buraya keçi güdülmesi için çıkılmadığı belli oldu.
Hocam keçiler oradaydı.
Şimdi arkadaş keçiler oradadır. Kıl keçisinden bu.
Evet.
Veya benim e, memleketimde herkes bunu yetiştiriyordu bir zamanlar.
Evet.
Yani son yirmi yıldır falan Muğla'da işte turizm şey yapınca bırakıldı bu işler ama bu geçi işi böyle yapılacak iş değil. Kış mevsiminde geçi ağılda beslenen, bir de kıl geçisi öyle bir geçi ki arkadaş hiç bakıma ihtiyaç duymayan, gittiği yolu öğrenen ve dişi erkek ayrı beslenen, sadece Ağustos ayında koç kat, e, teke katımında birbiriyle birleştirilen sürüler halinde yaşıyorlar.
Yok, dışarı çıkıyorlar hocam.
Buna bir yolu öğrettiğinde bunlar iner çıkar. Yani sen e, otuz bin kilometre karelik bir arazide bıraksan bunlar bunlar ağılı bulur gider gelir.
Hayır hayır bak sizin. Hayır hayır bak. Hayır.
Yani bak Dallas mı burası canım?
Bak biz...
İki tane adam telsiz ne? Oradan şey çeviriyor. Bizon sürülerini mi idare ediyorsunuz ya? yüz otuz, yüz elli, iki yüz tane keçi idare ediyorsunuz.
Tamam iki yüz tane keçi var. yüz elli tane iki sayısını bilmiyorum.
Ya Texas mı arkadaş?
Bak.
E, ufacık bir dağ.
Ahılda da öbür tarafta dört yüz tane keçi var. Onları çoban götürdü. Orhan abi erkek keçileri ayırdı. Biz yazın bak.
Bak o da bak o da ayrı bir şüphe.
Yazın bak.
Şimdi bak telsiz niye sizde mesela? Aslında telsiz gündelik kullanımda birisi çobanda birisi eşinde duruyormuş. Çobanla eşinin haberleşmesi için duruyormuş.
Evet.
Şimdi o günde ne hikmetse çoban sürünün büyük bir kısmını götürmesine rağmen telsiz yok.
Orhan almış.
Eşinde, eşine de çalışmaz telsiz bırakılmış.
Hayır, çalışan.
Ya Orhan abi
Ha, çalışan telsiz bırakılmış.
Hocam çalışmayan da var ama o evde.
Bak çalışan telsiz evde.
Zaten
Evde.
Efendim
kullanılmıyor üç senedir.
Evet.
Orhan Bey'de bir telsiz var. Sizde niye telsiz var?
Diğeri de
Yani çobanın daha büyük sürü parçasını götürmesine rağmen niye çobanda telsiz yok?
Hocam,
çobanda köpekler var. on on iki tane köpek var. Tamam mı?
ben onun açıklamasını yapayım.
Silah var. Çobanda silah var. Orhan abi de veya da bizde öyle bir şey yoktu.
ya çobanın hanımı diyor ki ez cümle ne uyduruyor diyor Erbay'la Gökhan diyor. Onlar da telsiz melsiz yok ki diyor.
Ay kurban olurum size ya.
Bir tane telsiz bendeydi, diğer telsiz de
Ben o çobanlara helal olsun Orhan'ın parası.
Hayır ya.
Orhan'daydı
Telsiz.
Hayır, hayır, hayır.
diyor.
Yalan söylüyor.
Hayır ya.
Yalan.
Bize de
Niye
Hayır öyle bir şey yok
aynı
yalan söyle?
ya.
Bir dakika, niye yalan söylesin?
Yalan, yalan söylüyor.
Ya
Telsiz o günün dışında, o gün haricinde telsiz, bakın o gün haricinde telsiz normalde çobanın ailesinde kalıyor bir tanesi, diğeri de çobanda oluyor.
Çobanın hanımı niye yalan söyleyecek bize?
Ama o gün de sıra dışı bir olay oluyor. Ne oluyor? Sürünün bir kısmını Orhan abi ayırıyor, oraya çıkarıyor. Ve telsizin bir tanesini Orhan abi alıyor, bir tanesini de biz alıyoruz.
Ama hanım öyle demiyor.
Ya hanımının ne dediğini bilemem.
hiç yani bunları
Niye yalan söylesin diyorum ya?
Ama
Niye yalan söylesin
ya onu bizi
hayır şimdi
ya?
ilgilendirmiyor.
ya biz niye yalan söyleyelim?
Ya kadın diyor ki gösteriyor bak.
Hayır biz niye yalan söyleyelim?
Bak gördün mü V T R'de?
Şimdi siz niye bak
Üç tane şeyi
Hayır.
arkadaş.
dizmiş böyle.
Tamam biz mi?
Gördünüz değil mi? Böyle diziyor.
Tamam o telsizleri Fulya Hanım nereden almış?
Bu diyor bozuktu diyor.
Tamam.
Üç senedir çalışmıyor.
Bozuktu zaten. Hiç o hiç diyor o zaten.
Nereden almış? O üç tane telsiz o çobanın hanımına nereden gelmiş?
İki tane vardı diyor. Bir tanesi Orhan. Ah.
Ha?
Tamam.
Bir tanesi diyor Orhan'daydı.
Diyorum ki
Diğeri de diyor
Ya bunlar
tamam güzel.
bendeydi diyor. Sizin elinizde telsiz melsiz yok
kendisi de diyor iki tane hocam. Bunlar kendisi de doğru.
Bu telsizler çobana,
arkadaşlar.
Zaten bunlar da diyor iki.
çobanın annesine nereden gelmiş bu telsizler?
Ya nereden gelmiş oğlum?
Yahu ben ne soruyorum bak
Biz
Ya bak bak.
sen
orada, orada.
Şu anda
ne diyorsun
Ya
nereden gelmiş?
ya.
Bu telsizi siz
şimdi bir dakika. Siz niye ya? Bak
Arkadaşlar
gösterdiniz, nereden gelmiş?
arkadaş.
siz belli ki bak harbiden şimdi Ben de ya biz de bu işi derinlemesine araştırıyoruz. Bu meselede bir definecilik mevzusu var yani.
Şimdi bak
Ha.
İstediğiniz kadar araştırın.
Erbay, Erbay, Erbay.
Çünkü araştırıyorum ki söylüyorum.
Tabii ki istediğiniz kadar araştırın.
Haybeye konuşmuyorum burada yani.
Bu meselede definecilik olayı yok.
Erbay Bey bak mesele bak bak.
Ki definecilik ihtiyacını ne ben duyarım ne Orhan Yağmur duyar.
Ya Erbay Bey bak Allah'ını seversen.
Hatta biri de dedi ki Hüseyin Hocam
Yani
Bir dakika bir dakika.
söyleyeceğim.
ne benim ne de Orhan'ın böyle bir şeye ihtiyacı bile yok zaten.
Hatta birisi bak bölgeden de ihbar geldi. Bunlar lütfen bu alanda da girin. Definecilik yaptıkları e, gün yani bunlar planlandı ve o keçiler bir hani şey olsun diye bir kamufle perdeleme amacıyla o keçiler oraya çıkartıldı.
Perdeleme amacıyla.
Hani gören veya soran olursa bu kadar adam burada ne yapıyor? İşte keçileri otlatıyorlar ya.
Ne yapacaktık peki?
Aslında mevzu işte artık böyle şeyle kazı mazı yapılıyormuş yani.
Tamam. Ya biz ne yapacaktık? Orada
Bak bak Erbay
Hocam siz...
defineyi elimizle mi kazacak?
Bey şimdi siz bak programa geldiniz. İlk cümleniz neydi? Biz işte eski gale yıkıntısının olduğu yer var burası, oraya çıkıyorduk. Böyle başladı cümleleriniz.
Tamam.
Yani o düştük eski gale yıkıntısının olduğu yermiş.
Gayet normal. Ne var bunda? Şimdi ne yapacağım peki?
Yani bütün olayı an...
Orada tarihi üç bin yıllık bir e, kale var. Oraya çıkmayacağım da sıradan bir daha mı çıkacağım? Çıkacaksam oraya çıkacağım. Ayrıca, ayrıca
Tarihi
Zaten kendini
adamın bana
üç bin yıllık
ele veriyorsun.
Ya
olduğunu
söylediği şey
arkadaş
nereden biliyorsun?
keçileri oraya çıkaracağım.
doğrudan keçiyi gale yıkıntısına mı götürdünüz? Şimdi bak orada gezilirken iki gün önce gene görüntü kayıtlarında e, gezilirken bir kazı alanı var. Gürsel Bey de onu gezdirirken diyor ki tamam burada bir kazı alanı var da diyor bu on beş yıl önce kazıldı. Ya belki de beş gün önce kazıldı. Biraz yağmur akınca zaten taş yerini buluyor.
Tamam, bir ekip varsa uzman ekip gidip baksın.
Biraz geçi gezince üstünde bozuluyor.
Hocam uzman bir ekip varsa gitsin baksın.
Bir ekip gitsin, baksın hangi tarihte kazıldı,
Şimdi ya arkadaş
Kazıldığı belli olur.
bilmem ne çıkar.
sizin e, mesele cinayet işleyip işlemediğiniz falan değil.
Ben cinayetin peşindeyim. Beni başkası ilgilendirmiyor.
Ortada bir şüpheli durum var. Şüpheyi ortadan kaldırmak için. Bu adam belki de gerçekten kendi düşerek öldü. Ama sizin bu olay örgüsünü bu kadar karanlık hale getirmenizin başka sebebi olmalı.
Karanlık hale getirmez hocam.
Ha.
Keçi gütmek değil yani mesele.
Sorduklarınızı
Karanlık hale
Ha.
cevaplıyoruz.
Heh.
getirmiyoruz.
Hayır bak
Emekli Emniyet Müdürü,
Şimdi
hocam. Hocam bak biz yazdan beri orada Orhan abiyle keçi otlatıyorduk.
bak emekli Emniyet Müdürü karşınızda. Daha önce bu olaylarla defalarca e, uğraşmış, ilgilenmiş de birisi hocam.
Yazdan beri.
şimdi de, define olayı zaten adı üstünde çok son derece cazip bir hadise. Nedir abi? Defineyi de bulduğunda insanlar genelde ben bunu bununla niye paylaşayım deyip onu bir şekilde bertaraf etme yoluna gider. Bizim buradaki öngörümüz bu. Siz buraya e, keçi otlatmaya vesaire falan çıkmadınız. Bu bir.
Hocam biz define falan işi yapmıyorduk.
Burada anlaşalım.
Orhan abi, Orhan abi gelen ekipleri, bak gelen oraya gazı yapmaya gelenleri ihbar eden bir adam.
Telsiz, telsiz olayına, telsiz olayına gelelim. Şimdi telsiz olayına gelelim. Yani telsizi bir saniye güzel kardeşim bak.
Kesinlikle karşı, bak öyle olaya kesinlikle bir karşı. Tamam mı? Bir de
Peki niye o kadar?
Ben sorayım sen cevap ver.
pekala define bulduk, paylaştık. Üç tane kardeş, bir tane köylü, bir tane ben elin yabancısı. Ben atarlardı aşağı o zaman. Benim, ben iki tane kardeş bir oldu da benden kardeşini mi aşağıya attı? Ya böyle bir şey yok hocam.
Olabilir belki çekememezlik vardır.
Bırakın ya.
Olayın arkasında ne vardır ne
Ya
Bilemiyorsun ki
yoktur ben bilemiyorum.
yapmayın hocam ya.
o anda orada ne yaşandı ama bilemiyorsun ki.
Hayır hocam öyle şey mi olur ya?
Hamza Turan hocam, siz lütfen e, deneyimlerinizi anlatın siz.
Evet.
Ben yani yorumlarınızı merak ediyorum.
Şimdi ikincisi bir defa birinciye düşüyor aşağıya, doğru mu? Bir güvenli bölgeye düşüyor. Orada kan var, beresi var. Üzerine taş konulmuş vaziyette.
Söyleniyor. Öyle bir söylenti var.
Hayır hayır. Şimdi bu bu
Tamam, raporu maporu var mı bir şey?
Ya
Bu oraya düştü,
kardeşimiz
oğlum sen diyorsun ya
oradan gitti.
Hayır, bak bak.
ben beresini
Hayır.
Yeter hanım bir saniye.
gördüm diyorsun ya, berenin altında da kan var diyorum
Bu kardeşimiz
Ya kan deyip
Ben
ne oldu da bu?
durdunuz ya.
ben onu böyle bir şey görmedim, söylemedim.
Ya sen dere, bereyi görüp bağırmıyor musun?
Ben bereyi gördüm.
Tamam.
Evet.
Ha işte biz de ondan bahsediyoruz.
Ama aşağısındaki güvenli bir bölge bilmem ne varmış. Orayı ben hiç
Ya şimdi
Hayır onu değil.
görmedim.
şimdi Orhan Bey
Şimdi de
Sen, sen zaten bir şey
bir saniye yeter hanım.
kanı görmedin mi
söylemedin.
Şimdi
Hayır, hayır, hayır.
diyorsun şimdi de?
Oraya ben inmedim ki.
İnmemiş, evet bana da dedi inmedi bu.
İnmedim ki ya.
Tamam.
şimdi berenin ve kan lekesinin olduğu bir yerde nasıl oldu da bu yaralı tekrar kalkıp ikinci kez aşağıya düştü?
Hı?
Burada bir soru işareti var yani kafamızda. Bunu sizin açıklamanız gerekiyor bir.
Tamam bak. Ben de
Evet.
hocam ben de diyorum ki şimdi Orhan abinin beresinin olduğu yeri ben bereyi görüp çağırdığımda ya belki hani oradan aşağı düşmüştür.
Evet. Sen gösterdin.
Bak ben göster, bereyi ben gösterdim.
Evet.
Bereyi ben gösterdim. Aydın abi de geldiğinde beresi nerede dedi bak. Adamın nereye düştüğünü falan görmedi zaten. Hani biz de görmedik, o da görmedi.
Ya
Bak bere orada, berenin üzerine gidip berenin oradan aşağı doğru inerken ya buraya mı düştü falan diye sesleri geliyor. Orada biz bir yukarıdan bakıyorum ben yukarıdan. Ha buraya düşmüş dedi. Burada burada diye bağırdı.
Ama ceset görünmüyor ki Gökhan.
Efendim abi.
Aşağıda da görünmüyor ablam, yukarıda da görünmüyor.
Ablacığım Aydın abi aş aşağı doğru indi. Burada burada diye bağırdı.
Bak Gökhan ne güzel diyorum ki bak sen şimdi dedin ya ben inmedim. Ben, bak sen bana söylediklerini söylüyorsun.
Evet inmedi.
Ha sen orada baştan beri diyorsun ki abla ben oralarda korkarım ben inmedim. Bak baştan beri diyor.
Evet. Orhan abi zaten beni indirmez.
Ama ben size iftira atmıyorum ablacığım.
İndirmez. Hayır bak Orhan abi beni oralara bak senden daha çok seviyordu beni.
Ya
Tamam mı?
aynen öyle. Ben zaten sevgilisi çıkmazsa bu sevgilisi çıkacak benden daha
Ben de onu ha evet
Tövbe yarabbi ya.
çok.
yediğimiz içtiğimiz biz Ankara'da birlikte yatar
Aynen.
birlikte yatar kalkardık.
Bak.
Tamam mı? Evet.
Evet.
O kadar seviyorlar size. Şimdi
Sevgilisi de vardı.
Aynen ha aşıkmış yani.
millet yanlış anlayacak.
Sevgilisi de vardı. Biliyorum. Senin oğlun da biliyor. Kızın da biliyor. Sen bilmiyorsun. O beni ilgilendirmez.
Maşallah siz de uyarmadınız mı bu adamı?
Tamam mı?
Hep bir
Ablacığım.
Ya arkadaş
aradalarmış ya. Ben şimdi bir görüntü izleteceğim.
Biz birlikte yer içer kalkar
Gökhan.
Dur dur Gökhan dur.
yatardık.
Yeter abla bir durur musun?
Aynen aynen.
Şimdi bir görüntü izleteceğim.
Yeter nasıl kavga ediyor mu?
Ee, Orhan Bey'in e, ölmeden on gün önce e, sizin çektiğiniz bir görüntü. Maşallah siz de yani hep beraber yiyip içip oralarda da
Evet.
Aynen aynen.
ne işiniz var ama garip geldi bana ama yine de ya.
Ondan sonra da yeter dövüşüyor.
Bir verin arkadaşlar.
Yeter ondan sonra kavga
Gökhan baktı çok yağıyor, çalışmak olmuyor.
Evet sevgili dostlar. Çorum Alaca, Kuzkışla ve Kabil köyüne geldik. Orhan ya yolları ve hava şartlarını görüyorsunuz. Bundan sonrasını sizlere bırakıyorum. Seyredelim hep birlikte. Ay vay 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 vay. Şu güzelliğe bak. Gelirken şu taşı da kıralım.
İlkinin tarafı.
Gökhan bak.
Bak bak gelirken şu taşı da kıralım ne demek diyorsunuz?
Evet.
Ne demek istiyorsunuz?
Orada yolda bir taş var.
Niye kırıyorsun ki?
Arabanın inmesine engel.
Orhan abi onu yıllardan beri kırmak istiyor.
Yıllardır orası öyledir.
Konteyner indirirken o taş engel oldu. Konteyner köye
Oranın altında hazine mi var? O taşın.
vallahi varsa gidin alın sizin olsun.
Ben ne alacağım ya? Allah Allah.
Biliyorsanız yani öyle ya ne bileyim. Orhan abi oraya bak ablacığım.
Ne bileyim niye durduk yerde şu taşı da kıralım diyorsun?
Şimdi normal bir araba oraya inemiyor Fulya Hanım.
Fulya Hanım. Orhan abi oraya konteyner inerken inemedi. O taştan.
Devamını dinleyin bir devamını.
O taştan konteyneri indiremedik.
Hayır, sizin bu Yeter Hanım, bunun devamı da var bende.
Konteyner indirdik biz oraya. Ben indirdim.
Bunu ben çektim.
Evet.
Bunun devamı da var.
Biz indirdik.
Sizde iki
Anladın mı?
Yok yani hani siz yine böyle
dakikalık bir bölümü var.
Bak.
Bende onun sekiz buçuk dakikalık bir bölümü var.
tepelere falan çıkıyorsunuz.
Araba zor geçiyor oradan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.